İsmim Ali Şenel. Babamın ismi Bekir Şenel. Babam bundan beş altı ay önce felçlik geçirdi. Konuşması bozuldu. Ayakta duramıyordu. Bir sürü hastaneye götürdük. Üniversite hastanelerine götürdük. Herkes beyinde tümör olduğunu, ameliyat olması gerektiğini söylediler. Biz Orhan Bey'le bir şekilde tanıştık. Orhan Bey'e getirdik. Orhan Bey hayır, kesinlikle ameliyata gerek yoktur. Burada bir damar tıkanıklığı benzer bir şey vardır. Bunu tedavi ederiz dedi. Babam şu anda çok güzel. Her hareketlerini yapabiliyor. Kendisine de bakabiliyor. Hiçbir eksiği yok. Gayet iyi. Ee, yani bundan sonra hastalara söyleyeceğim. Orhan Bey'i görmeden kesinlikle ameliyata falan gitmesinler.
Ne?
Tamam hacı.
Ya.